Merhabalar, Hamarat Sultanlar Mutfakta kanalımıza hoş geldiniz. Bugün benim çok sevdiğim, bazen belli bir dönem bir şey çok yapıyoruz biliyorsunuz, sonra onu unutuyoruz. Bir dönem çok yaptım fakat bu ara aklıma geldi, çok özlediğimi de fark ettim. Özbek pilavı yapacağım. Özbek pilavını yapmamızın aşamaları var. Havucumuz var 500 gram, etimiz var 500 gram, soğanımız var 2 büyük, pirincim var 2,5 su bardağı, zerdeçalım var, karabiberim var. Ama ilk aşamamız tabii ki şöyle diyebilirsiniz, düdüklüde de eti yapıyorum, yapabilir miyim diyebilirsiniz, yapabilirsiniz ama esas lezzeti döküm ya da granit tavanızda ilk önce eti kavurmadan önce sıvı yağımı bir su bardağına yakın olan sıvı yağımı döküyorum ve soğanımı koyuyorum. Şu an sıvı yağımızın ısınmasını bekliyorum. Soğan ne kadar kavrulursa lezzeti o kadar güzel oluyor pilavın. O yüzden ısındıktan sonrasında soğanımı atacağım. Soğanımızı güzel kavurduktan sonra da etimizi atacağım. Isınan yağımıza soğanımızı atıyorum, kavurmaya başlıyorum. Evet, soğanlarımı iyice kızarttım. Yağımızın fazla olmasının sebebi de buydu. Şimdi etimi katıyorum. Etimi katacağım. Etimle birlikte şimdi kavurmaya başlıyorum. Et suyunu salıp çektikten sonra üzerini kapatacak kadar su ilave edeceğim. Evet, etimi kavurduktan sonrasında şimdi üzerini kapatacak kadar su ekleyeceğim. Evet, bütün etimin üstünü kapatacak kadar suyumu ilave ettim. Altını biraz kısıyorum yarım ayarda. En az bu şekilde etimin pişmesi ve yumuşaması için 40 dakika pişiriyorum. Yumuşamış durumda. Tabii ki siz kuzu eti kullanırsanız süreyi daha kısa tutabilirsiniz. Etiniz daha fazlaysa, benim etim 40 dakika gibi bir sürede pişti. Şimdi havucumu katacağım. Jülyen usulü doğradım. Soğanlarımı da halka halka doğradım. Şimdi içindeki suyla birlikte suyu azsa su katabilirsiniz. Havucumun pişmesini bekleyeceğim. En son baharatlarını katacağım. Sonra pirincimi katacağım. Şimdi böyle de en az bir 10-15 dakika pişirmeye bırakıyorum. Birazcık ben üzerine çok az su eklemeyi düşünüyorum. Çünkü birazcık suyu az geldi. Havuçlarımın piştiğine baktım tadına. Gayet yumuşamıştı. Şu an baharatlarımı da katacağım. Pirincimi katacağım. Yarım tatlı kaşığı kimyonum var. Bunda tane kimyon daha güzel oluyor ama benim tane kimyonum yoktu. O yüzden şu anda katamadım. Evet. Bu da yarım karabiber. Şimdi tadı güzelleştirecek şeylerden biri de bir tane tatlı kaşığı zerdeçal. Tuzumu da atıyorum. Şöyle tuzu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben 1,5 yemek kaşığı, pardon, tatlı kaşığı kattım. Bunu tamamen siz kendinize göre ayarlayın. Benim çok fazla tuzlu yememem gerekiyor. O yüzden birazcık daha ayarını azalttım.
Evet, şöyle bir karıştırdıktan sonrasında pirincimi döküyorum. Evet, pirincimi kattım, boşalttım. Şimdi şöyle bir karıştıracağım. Evet, pirincimi kattıktan sonrasında bütün malzememle şöyle bir harmanlıyorum. Birlikte pişecek zaten. Şimdi pirincimi güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra suyumu ekliyorum. Artık pişmeye, yemeğimiz hazır sayılır. 2,5 genelde 1'e 1,5 katıyorum ben. 1, 2. Her şey piştiği için zaten baldo pirinci kullandım. Farklı pirinç de kullanabilirsiniz. 3, 4 bardakla bitireceğim ben. Eğer gerekirse biraz daha sonradan ekleyeceğim. 4 bardak kattım. Şu an altını yarımda bırakıyorum. Kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Arkadaşlar, Özbek pilavımız pişti. Lezzeti, tadı çok güzel. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Afiyet olsun.